Merhaba sevgili dostlarım, hoş geldiniz kanalıma. <laughs> Bugün nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Sizin niyetinizi içtim, kapattım ve şimdi sizin niyetinizi açıyorum. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum size. Fincanınıza ve tabağınıza da bakacağım. Genel bir bakım olacak arkadaşlar. Umarım bütün dilekleriniz gerçek olur. Sizden ricam dileklerinizi tutabilirsiniz. Yorumlara isteklerinizi, arzularınızı yazabilirsiniz. Bakalım neler çıkacak. Başlıyorum güzel insanlar. Evet, bakın bu fincanınızın içi şöyle göstereyim, siz de görün bakın. Şöyle bakın. Bakalım kahve falınıza neler çıkacak dostlarım. Burada iki tane çok büyük bir yaprak. Bu iki büyük yaprak arkadaşlar çıkıyor gidiyor hayatınızdan. Bakın Mayıs ayının sonundayız. iki bin yirmi beşteyiz. Haziran ayına girmemize az kaldı. Haziran'dan sonra siz iki kişiyi tamamen köklü bir şekilde hayatınızdan çıkarabilirsiniz. Çünkü artık ben istemiyorum bazı kişileri hayatımda diyorsunuz ve çıkartacaksınız da. Böylesi sizin için daha hayırlısı olacak arkadaşlar, emin olun. Yani sizi üzüyorsa durmasının da bir alemi yok. Son, son noktayı koyuyorsunuz. Şu an hayatınızdaki kişiye bir son nokta koyacaksınız. Bilerek deneyeceksiniz ona. Bakalım işte beni seviyor mu, sevmiyor mu? Yani birini deneyeceksiniz. Ona göre hayatınızda e, karar vereceksiniz arkadaşlar. Ama bir deneyeceksiniz onu siz. Çünkü bazı şeyler böyle şüpheler var kafanızda. O yüzden dediğim gibi deneyeceksiniz siz de dostlarım. Şöyle söyleyeyim, ağzında resmen büyük bir kuş yakalayıp size getiriyor. Sevdiğiniz kişi. Bu ailenizden biri. Yani ağzında kocaman bir kuş yakalamış. Bunu size getiriyor. Büyük bir bereket getiriyor size. Bu berekete siz çok sevineceksiniz. Hem de bayağı bir sevineceksiniz arkadaşlar. Bir anda huzursuzluğunuz gidecek. Huzurunuz gelecek. İnşallah Allah herkese ağız tadı versin dostlarım. Önünüzde yıkamadığınız sizin büyük bir duvar var. Bu duvarı aşıyorsunuz siz arkadaşlar. Bu duvar size o kadar çok üzmüş ki ama bu duvarı tamamen yıkıyorsunuz.
iki ay ya da dört ay içerisinde. Biraz daha böyle bir keyfiniz böyle yerine gelecek. Bu iki ay ya da dört ay içerisinde gelebilir. Biraz daha dediğim gibi keyfiniz yerine geliyor. Elinizde arkadaşlar sizin upuzun büyük bir bıçak var. Ufak bir kısa süreliğine kavga ve ayrılık yaşayabilirsiniz hayatınızdaki <coughs> kişiyle. Birine çok güveniyorsunuz ama güvenmemeye başlayacaksınız. Yani ben bu kişiye çok güveniyordum ama bir anda böyle bir güveninizi sarsacak hareketler göreceksiniz. Bir anda böyle o kişiye artık böyle güvenmemeye siz başlayacaksınız arkadaşlar. Siz bir anda böyle bir ani kararla arkadaşlar bir yer, il ya da ilçe değişikliği yapabilirsiniz. Bunu ani bir kararla büyük ihtimal düşüneceksiniz. Çünkü kafanız bir anda böyle bir arkadaşlar değişecek sizin. Bir anda ani bir karar verip dediğim gibi büyük bir değişiklik yapabilirsiniz. Gitmek istiyorsunuz ama elinizden tutacak, sizi göndermeyecek. Burada bir bayan bir erkek var. İkisi de sizin <coughs> elinizden tutuyor ve sizi göndermiyor. Ve e, çok şaşıracaksınız. Yani öyle böyle değil, bayağı bir şaşıracaksınız. Ben burada elinde çiçekle karşınıza çıkacak bir karşı cins var. Bu kişi eline böyle çiçeği almış, sizin karşınıza çıkacak. Artık özür mü dileyecek, bir teklifim mi var? E, ama böyle bir durumla e, karşılaşabilirsiniz. Onu söyleyeyim size. Böyle sizin <clears throat> üzerinize titreyen kişiler var. Sizi çok seviyorlar, sayıyorlar, değer veriyorlar. Böyle üzerinize titriyorlar. Bunların hatta bir tanesinin size sürprizi var. Kısa boylu, kilolu yapılı esmer bir bayan. Yani sizi mutlu edecek <clears throat> güzel bir sürprizi var bu bayanın size yani. Onu söyleyeyim size. Tuğba'nın T'si, Rize, Zonguldak, Ankara, Diyarbakır, Paris. Bu harflerle ilgili bir sıkıntınız var mı sizin arkadaşlar? Sizi üzen bir sıkıntı. Bunu çözüyorsunuz.
Arkadaşlar şöyle söyleyeyim, böyle hep sürekli daldığınız düşünceleriniz, ağır düşünceleriniz var. Çok dalgın gördüm ben sizi. Ama siz kendiniz böyle bir toparlamanız lazım. Çok ağırlık <clears throat> ve çok dalgınlık var. Gerçekten böyle bir keyfiniz kaçık yani, onu söyleyeyim size. Yani o dalgınlığınızı, o keyifsizliğinizi sizin e, toparlamanız lazım arkadaşlar. Çünkü böyle tuhaf tuhaf e, düşüncelerim var. Olur olmadık şeyler düşünüyorum diyorsunuz. Onu söyleyeyim size. Biri ama onu kötü düşünüyorum belki de diyorsunuz. Çok dua ettiğiniz bir konu var. İnşallah sizin bu duanız gerçek olur. Çok dua ediyorsunuz içten, kalben, yürekten. Ben e, sizin duanızın gerçek olacağına inanıyorum. Dua etmeye siz devam edin dostlarım. Aranız soğuk, böyle limoni biri var mı? <clears throat> Yani aranız bayağı böyle bir soğumuş, aranız kötü, böyle bir limonisiniz. Bu aranızı <clears throat> siz düzelteceksiniz. Aranızı bayağı böyle bir de toparlayacaksınız yani, öyle söyleyeyim size. Burada küçük bir deve var. Size geliyor ama sonra siz onu büyütüyorsunuz dostlarım, küçük bir deve. Anlaşamadığınız biri var sizin. Yani ne zaman bir şey olsa anlaşamıyoruz. Sizin sevginize mi, aşkınıza mı göz değiyor, değmiyor değil. O yüzden bazı şeyleri de bazılarının yanında çok da böyle bir dile getirmemek lazım. Siz galiba dile getiriyorsunuz, belki de karşı taraf getiriyor. Bu konuda e, dikkatli, temkinli olun derim dostlarım. dört ve yedi rakam var. Böyle kırk yedi yaşlarında e, bir bayan komşunuz var mı? Sizi çok seviyor ama alttan alttan da kıskanıyor. Yani derdinizi dinliyormuş gibi yapıyor. Ama şöyle söyleyeyim, bu kişi <coughs> sıkıntılı. Derdinizi anlatmayın. Hiç kimseye hiçbir şeyinizi anlatmayın. Kahküllü bir bayan var burada. Saçları çok uzun değil. Böyle saçları hafif şu omuzlarda. Kahküllü, kahküllü esmer bir bayan. Böyle genç bir bayan. Size bir haberi var. Güzel bir haber ama.
Size karşı düşünceleri dolu biri var burada. Bu tanıdığınız kişiden çıkıyor. Yani size karşı düşünceleri boş değil. Dolu, onu söyleyeyim. <clears throat> Size karşı böyle hatta bayağıdır tutuyor içinde. Ama artık söylemem lazım diyor. Yani saklamış, gizlemiş, saklamış, gizlemiş ama artık size e, dediğim gibi <clears throat> söyleyecek. Çok bunalmış, çok da daralmış bu kişi. Yani bakalım neler anlatacak. Burada ben bir e, karşı cinsten size bir itiraf görüyorum yani. Onu söyleyeyim size. Kaşlarını çatmış bir adam sürekli size bakıyor. <clears throat> Böyle kaşlarını çatmış, sürekli böyle bir, bir e, sinsilik peşinde. Böyle kafası sanki böyle yumurtaya benziyor. Böyle biraz uzun kafası var bu adamın. Zayıf, esmer, böyle <clears throat> otuzlu kırklı yaşlarında. Ama hep sinsi, hep sinsi. Böyle tarif ettiğim kişiye dikkat edin. Bazı sayfalar çok eskidi. Artık yırtıp atmam lazım diyorsunuz. O eskiyen sayfaları e, yırtıp atacaksınız artık arkadaşlar. Yani artık böyle bir istemiyorsunuz, dediğim gibi e, yırtıp atacaksınız yani. Öyle söyleyeyim size dostlarım. sekizinci ayda bir yere gitme gibi bir planınız var mı? Yani bu da sekizinci ay çıkmış. Yani galiba siz sekizinci ayda böyle kafanızda kurduğunuz bir plan var. Galiba e, gidiyorsunuz arkadaşlar. Yani umarım hakkınızda hayırlısı olur sizin için dostlarım. Ortalığı karıştıran biri var sizin çevrenizde. Böyle mikser gibi. Ona öyle diyorum ben. Yani böyle ortalığı karıştırıyor mikser gibi. Ona bir şey diyor, öbürüne bir şey diyor. Yani bu kişilere dikkat edin yani. Sürekli böyle ağzınızdan laf almaya çalışıyorsa bilin ki o da birine yetiştiriyor. Bu konuda dikkatli, temkinli olun derim dostlarım. Burada büyük bir diken var ayağınızın yanında. Aman aman bu dikene batmayın arkadaşlar, basmayın. Tam ayağınızın yanınızda bir dikkat edin, dibinizde. İşte bilemiyoruz ki o kişi dikenli mi değilmiş de bilemiyoruz. Öyle değil mi arkadaşlar? Bakalım tabakta neler çıkacak dostlarım.
Evet. Bakın niyetiniz iniyor, görüyor musunuz? Yani dileğiniz, isteğiniz, niyetiniz çok özel, e, güzel bir şekilde bakın iniyor arkadaşlar. Sizi bulacak dilekleriniz, öyle söyleyeyim size. Bakın bu da tabağınızın şöyle göstereyim. Bakalım tabakta neler çıkacak dostlarım. Arkadaşlar siz gözlerinizle göreceksiniz. Yani size bir dedikodu gelecek, inanmayacaksınız ama böyle kendi gözlerinizle de bu dedikoduyu duyacaksınız ve göreceksiniz de. Çok şaşıracaksınız. Geriye dönüp bakan biri var size. Hala aklınızdan sizi çıkaramamış. Bu karşı cinsten biri arkadaşlar. Yani hep böyle geriye bakıyor, geriye sarıyor. Böyle hiç ileriyi düşünmüyor, artık geriyi düşünüyor. Yani sizinle ilgili hala planlar yapıyor. Yani bu kulağınıza yakındır gelmesi yani, öyle diyeyim size. Burada bir anahtarlık var arkadaşlar. Bu anahtarlık o kadar güzel parlıyor ki oraya anahtar takıyorsunuz. Yani almak istediğiniz anahtarı alıp oraya takıyorsunuz ve e, kafanızı da rahatlatıyorsunuz arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. <coughs> Şüphelendiğiniz biri var mı sizin? Bir para meselesinden dolayı birinden şüpheleneceksiniz. Ve şüphelerinize doğru çıkabilir arkadaşlar. Bir para işiyle alakalı. İki bayan, iki erkek, toplamda dört kişi gidiyorsunuz. Halletmeniz gereken işler var. Onları çözüyorsunuz ve hallediyorsunuz ve gidiyorsunuz dostlarım. Yani kafaya koymuşsunuz, ben bunları yapacağım, bunları gerçekleştireceğim diyorsunuz ve yapıyorsunuz da arkadaşlar. Çok büyük, kocaman bir kalp var. Bayağı bir büyük. Bu kalp geliyor ve sizin hayatınıza konuyor dostlarım. Bu bayağı böyle bir büyük ve güzel bir kalp çıkmış. Yani ilişkisi olmayan, yalnız olanlar hayatınıza, kalbinize biri girebilir. Ve bu kişiyi biraz daha böyle bir e, ciddi tanımlayacaksınız. Daha ciddi bakacaksınız. İnsan kendini zaten belli ediyor arkadaşlar. Konuşmasından, hal ve hareketlerinden, böyle tavırları da size karşı nasıl davranıyor, nasıl konuşuyor, neler yapıyor. Bunları çok iyi takip edeceksiniz arkadaşlar.
Bilmeniz gereken bazı şeyler var. Yani ailenizden biri size bir şeyler anlatacak. Yani bunları bilmen gerekiyor diyecek ve size bir şeyler anlatacak arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, burada büyüyen bir göz var. Yani sizi kıskanıyor ve bu kıskançlığı artabilir. Yani burada bayağı böyle bir büyüyen bir göz görüyorum arkadaşlar. Bu da sizin kendi yakınlarınızdan çıkacak. Ve bunlara bayağı böyle bir de şaşıracaksınız. Dediğim gibi kendi yakınlarınızdan çıkıyor bu dostlarım. Biraz daha yakınlaşıyorsunuz hayallerinize. Yani siz hayallerinize, hedeflerinize bir tık daha böyle bir yakınlaşacaksınız arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, gelmek isteyen biri var size ama onu kabul etmeyeceksiniz. Yani biri size böyle gelmek isteyecek. Böyle bir size konuşmak isteyecek ama onu engelleyeceksiniz. Siz istemeyeceksiniz. Yani istemek zorunda değilsiniz. Zorla güzellik de olmaz. Onu e, kabul etmeyeceksiniz arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Mide ile ilgili bir sorununuz var mı? Bunu siz çözüyorsunuz dostlarım. Yani sizin mide ile alakalı bir böyle bir sıkıntınız var, bir stresiniz var. E, bunu çözeceksiniz arkadaşlar. Sizi böyle bir yoran, size stres yapan bir sıkıntı yani, öyle diyeyim size. Çabalarınızın karşılığını alıyorsunuz siz. Çok az kalmış. Çalışmalarınızın karşılığını, böyle mükafatını almanıza çok az kalmış arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Böyle açık saçlı, böyle sarışın gibi diyeyim bir bayanla. Böyle bir ağız dalaşına girebilirsiniz. Bu arkadaşınız işten, bu kişi sosyal çevreden de olabilir arkadaşlar. Barış sinyalleri var. Her an gelebilir. Evet arkadaşlar, videomu beğenirseniz beni mutlu edersiniz arkadaşlar. Yani izlenmelerim çok iyi ama beğenmeler beğenmiyorsunuz. Bu beni mutsuz ediyor. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlarım.